Merhaba, bu videoda sizlere Güney Amerika'nın üçte birini sulayan, dünyanın en büyük nehir sistemi ve adını savaşçı Amazon kadınlarından alan Amazon'dan bahsedeceğim. Amazon altı bin dört yüz kırk kilometredir. altı bin altı yüz doksan beş kilometre olan Nil'den sonra dünyanın en uzun ikinci nehridir. Atlantik Okyanusu'na her saniye ortalama yüz on altı bin ton su boşaltmaktadır. Yaklaşık Zaire'den üç kat daha fazla, Mississippi'den on kat daha fazla ve Nil'den altmış kat daha fazladır. Nehirler tarafından okyanuslara dökülen tüm suların beşte birine katkıda bulunur. Atlantik Okyanusu'na öyle bir güçle ulaşır ki tatlı su akıntısı kıyıdan yüz altmış kilometre açık mesafeye kadar belirlenebilir. Amazon'un kollarından yedisinin uzunluğu bin altı yüz kilometreden fazladır. En uzunu olan Maira'nın uzunluğu üç bin iki yüz kilometreyi geçer. Amazon Nehri'nin büyüklüğünü hayal edebilmek neredeyse sonsuzluğu kavrayabilmek kadar güçtür ve bu baş döndürücü azamet karşısında akıl zorlanır. Kendisine karışan sayısız kollarıyla Amazon, Güney Amerika'nın neredeyse Avustralya büyüklüğündeki bölümünü sulamaktadır ve okyanus gemilerinin Atlantik'ten girerek içerideki Peru'nun Iquitos şehrine kadar gidebilmelerine olanak sağlayacak bir derinliğe sahiptir. Denize Mississippi'den on katı daha fazla su boşaltır. Amazon hemen hemen tüm kıtayı geçer. Uzak yerlere yayılmış kolları Pasifik'ten yalnızca yüz doksan kilometre içerideki Peru Antlarının yükseklerindeki buzullar ile beslenen göllerden başlar. Dağlardan gürleyerek inen kolları rengini sütlü kahveye dönüştüren kirli toprak ile karıştıktan sonra doğu eğimlerinde ciddi çukurlar açmıştır. Bu şimdiye kadar beyaz sular olarak bilinir. Bataklıklardaki bitki örtüsünden ayrışarak renklenen berrak siyah su kolları da vardır. Eğim azaldığında akan su Büyük Amazon Havzası'na varmadan önce daha düzgün bir akış hızına ulaşır. Amazon Havzası'ndaki tropik yağmur ormanları dağları bir kere terk ettikten sonra nadiren iki yüz metre yükselir ve Hindistan'ın iki katı bir alan kaplar. And Dağları'ndan eriyen karlar ve ağır yağmurlar yıl içinde sık sık sel getirir. Varzea olarak bilinen İzlanda büyüklüğüne uzanan orman aylarca dokuz metre civarında sele boğulmuştur ve Igapos gibi bazı bölümleri çoğu zaman su altındadır. Çoğu zaman gündüzleri otuz üç derece ve geceleri yirmi üç derece civarındaki ısı altında orman sıcak, nemli ve yapışkandır. Brezilya'daki Manaus yakınında Atlantik'ten bin iki yüz kilometre uzaklıkta adeta akarsuların evlendiği görülür ve beş kilometre genişliğindeki suyu siyah Negro Nehri ile suyu beyaz ana kol birleşir. Brezilya'ya doğru Amazon bu kavşaktan sonra kendine özgü yapısı ile akmaya başlar ve buradan itibaren ırmağın yukarısına doğru nehri Solimões olarak adlandırırlar.
Amazon'un aşağı tarafı düzlüğe ulaşır ve Atlantik'ten dokuz yüz altmış altı kilometre içerideki Obidos'a kadar nehir düzgündür. Son olarak okyanusa erişmeden önce kendisiyle güney tarafından birleşen, isimleri Tocantins ve Para olan iki nehirle birlikte muazzam bir kanallar labirenti oluşturur. Bir uçtan öteki uca ağız üç yüz yirmi kilometre yayılır. Kanallarından ikisi, büyüklüğü İsviçre kadar olan Marajo Adası ile ayrılır. Kolumbus ile seyahat etmiş olan İspanyol kaptan Vicente Yáñez Pinzón, bin beş yüzde Amazon ağzını keşfe çıkmış bilinen ilk Avrupalıdır. Vicente buranın bir tatlı su denizi olduğunu düşünmüştü. Bir başka İspanyol Francisco de Orellana bin beş yüz kırk bir bin beş yüz kırk ikide Peru'dan başlayarak Napo Nehri üzerinde nehrin içinde çok daha fazla seyreden ilk kişi olmuştur. Orellana altın, baharatlar ve efsanevi altın şehir El Dorado'yu arayan Gonzalo Pizarro'nun keşif heyetinin bir parçası olarak Ekvator'da hazırlandı. Keşif heyeti Peru'nun balta girmemiş ormanında bataklığa saplandıklarında San Pedro adında bir gemi inşa ettiler ve onu Orellana kumandasında yiyecek aramak üzere görevlendirdiler. Hiçbir zaman geriye dönmeyecekti. Pizarro ve adamları Ekvator'da konuşlanmak üzere geri dönmek için çabaladılar. Fakat Orellana Amazon deltasının doğusuna doğru seyretti ve sonunda Karayiplere ulaştı. Düşmanlık gösteren kabileler Orellana ve adamlarının seyahatlerinde karşı karşıya kaldığı birçok tehlikeden sadece bir tanesiydi. Bu kabilelerden bir tanesi kadınlardan oluşmuş görünüyordu. Daha sonra hikaye anlatıldığında halkın hayalinde savaşçı kadınlar Amazonlar ile özdeşleştirildi. Bu nehir için daha sonra Amazon adı kullanılmaya başlandı. Fakat Orellana nehri muazzam ölçülerinden dolayı anlamı nehir denizi olan El Rio Mar olarak adlandırdı. Dünyada hiçbir yerin Amazon'dan daha çok bitki çeşitliliği yoktur. altmış metre yüksekliğindeki kule gibi ağaçlar güneş ışığını gölgelendirir ve kuru bir ormanda taban çoğunlukla ancak çürüyen bitki örtüsünden biraz daha iyidir. Sel basmış ormanda örneğin fundalar, ağaçlar, kapoklar hayatta kalabilmek için kökleriyle payanda atmıştır. Tüm bölümlerde dalların çıkıntılı kabukları patlayarak pıtırcıklar verir. Sarmaşıklar ve orkideler ise maymun, tembel hayvan, sinek kuşu, papağan, dev kelebek ve yarasa gibi diğer hayvanların sığınağı olan üst dallara tutunurlar. Deniz ineği ve boto memelilerle aynı şekilde, timsah benzeri kayman ve nehir kaplumbağası da suda yaşar. Kara hayvanları olarak da jaguar, jaguarondis, göbekli domuz, tapir, su faresi ve armadillos vardır. Ayrıca iki bin beş yüz civarında balık türü ve bin altı yüz civarında kuş türü yaşar.
Brezilya'daki Tapajós Nehri'ne sınır yapan ve yaklaşık on bin metrekare alan kaplayan Amazonias Milli Parkı da dahil Amazon yağmur ormanlarının belirli bölümleri koruma altındadır. Öte yandan orman tahribatı aynı oranda devam ederse, dünyanın tropikal yağmur ormanlarının üçte birini oluşturan bu uçsuz bucaksız orman yirmi birinci yüzyılın sonunda yok olacaktır. Dünyada hiçbir yılan Amazon anakondasından daha büyük ve daha ağır değildir. Çevre kalınlığı insan gövdesi kadar olan bazı anakonda türleri on metre uzunluğa, iki yüz yirmi beş kilogram ağırlığa ulaşabilir. Bununla beraber birçok anakonda beş buçuk metre uzunluktan fazlasına erişmez. Sudayken bu dev yılanlar çamur bankolarında veya sığ havuzlarda su kuşları, kaplumbağalar, su kobayları ve tapirler gibi avları yakalamak için pusu kurmuş olarak yatarlar. Bir anakonda boğup bütün olarak iki buçuk metre uzunluğunda bir timsahı dahi yutabilir ve böyle bir ziyafetten sonra haftalarca yemeksiz idare edebilir. Yılan yalnızca olgunluğunda yırtıcı hayvanların en ürkütücüsüdür. Genç anakondalar bazen bir batında yedi yüz altmış milimetre uzunluğunda yetmiş tane yavru sahibi olabilir. Bunların birçoğu timsahlar tarafından kapılır. Olgunluğa erişenler daha sonra öclerini alacaklardır. Anlatılan hikayelerin tersine insana çok nadiren saldırırlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak dünya harikalarını keşfetmeye devam edebilirsiniz.